Genel olarak eğitimin daha iyiye gitmesini istiyoruz sadece. Yani daha kötü değil, bundan önümüze daha iyiye bakarak daha iyi bir yerlere gitmeyi düşünüyoruz eğitim olarak. Çocuklarımızın geleceği için, bu adadan göç etmemeleri için tekrardan. Ee, o yüzden buradayız. Taleplerimizi ilettik. Ee, göreceğiz artık ne olacağını.
Demokratik ve çağdaş eğitimin gerekleri neyse onu yerine getirmelerini istiyoruz. Gericiliğe, muhafazakarlığa kesinlikle karşıyız. Ayrıca bu tür eğitimler, dinin istismar edildiği eğitimler çocuk istismarına girer. Bunu da altını çizmek istiyorum. Teşekkürler.
Geçirmek istedikleri e, kitapları geri çekmeleridir. Yani Kıbrıs Türk halkı onlara uygun değildir.
Burada gördüğünüz insanlar değildir. Bu insanların birçoğu statükoyu savunan insanlardır. Ve burada laik yaşamın en büyük güvencesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkıdır. Demokratik anlayışı ben topluma bırakıyorum. Onu halk
Senin belgelerin deniz kıyılarına kimlere peşkeş çektiğin hepsini yayınladık.
açıklama yaptınız. Yalan söylemeye devam edeceğim.
Ha, ya, ve Tayyip Erdoğan kanıtlamaya hazırım. Tamam mı?
Kanıtla, kanıtlama.
Öyle suyu oynamaya benzemez bu işler. Kaç tane koydun?
Kanıtlamaya devam et.
Ne cevap yazmak?
Kanıtla, kanıtla, kanıtla.
Ne cevap yazmak?
Yalanlarla uğraşamam.
Kaldırma göresin.
Yalanlarla uğraşamam.
Ben toplayacağım halkı bu da buraya girecekler içeri. Ha, göresin sen.
Kapılar.
Arkadaşlar.